Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Bu karlar sadece dağları mı örttü? Bastığımız yer sadece toprak mıydı? Peki bunlar sadece birer harf mi? O sadece bir şair mi? O İstiklal Marşı'nı satmayan adam. O asırlardır yaşayan bir milleti tek bir cümleyle anlatan adam. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.